Memduh Selim bin sekiz yüz doksan iki yılında Van'da dar gelirli bir ailenin çocuğu olarak doğdu. İlk öğrenimini Van'da gördükten sonra, çocuk yaşta, eline geçen bir imkanla İstanbul'a gitti ve sosyoloji felsefe eğitimi gördü, Mülkiye'de okudu. bin dokuz yüz on iki yılında kurulan Kürt Talebe Cemiyeti Hevi'nin genel sekreterliğini yaptı. bin dokuz yüz on üç yılında, Roji Kurd dergisini yayımlayanların arasında yer aldı. bin dokuz yüz on sekiz ila bin dokuz yüz on dokuz yıllarında Jin dergisinde yazıları yayımlandı. Derginin son beş sayısının sorumlu yazı işleri müdürlüğünü yaptı. Aynı dönemde Kürdistan Teali Cemiyeti üyesiydi. bin dokuz yüz yirmide kurulan Kürt Millet Fırkası adlı ilk Kürt partisinin de kurucularındandır.
bin dokuz yüz yirmi bir yılından sonra Suriye'ye geçti. Antakya'da felsefe öğretmenliği yaptı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Hoybun örgütünün kuruluşunda yer aldı. Hoybun'un görevlendirmesiyle bin dokuz yüz otuz yılında Ağrı İsyanı'na katıldı. Nişanlıydı, sevdası ve davası arasında davasını tercih etti. Ağrı'da öldüğü söylendi. Nişanlısı başkasıyla evlendirildi. Yaşamı, Mehmet Uzun'un Siyah Evne Aşkın Gölgesi romanına konu oldu. Ağrı Savaşı'ndan sonra, uzun yıllar Antakya ve Halep'te yaşadı. Son yıllarını yalnızlık ve yokluk içinde geçirdi. Fransızcadan Kürtçe ve Türkçe'ye çeviriler yaptı. Yaşamı, pek çok Kürt aydını gibi dramatiktir. Yaşamının son yıllarında özgür vatan özlemi içindeydi. Bunun gibi sevgiliye kavuşma özlemi de gerçekleşmedi. Bir küçük hayali de Van Gölü kıyısında bahçeli bir evdi. Özlem ve hayalleri gerçekleşmeden, yitik bir aşkın gölgesinde. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Halep'te hayata gözlerini yumdu.